Bakalım isterseniz. Dilan Polat, Engin Polat davasından size geldiği kadar inanın bana da baygınlık geldi. Yani tam kelimenin tam manasıyla. Ama yine de son gelişmeleri verelim. Çünkü bir haber bülteni yapıyoruz ve bizi izleyen herkes Türkiye'de ne olup bittiğinden şöyle bir topyekün özet olarak haberdar olsun istiyoruz. Anlaşılan o ki operasyon devam ediyor ve büyüyor. Ankara'yı da kapsayacak şekilde yeni illere sıçramış ve Ankara'daki franchise yani Dilan Polat Kliniği merkezi üzerinden bir para aktarımı hareketi tespit edilmiş MASAK ve Mali Şube yetkilileri tarafından. Bunun üzerine Ankara'daki Dilan Polat Kliniğini işleten yöneticilerin hesaplarına tedbir kararı getirilmiş. Çünkü 1,5 milyon TL'lik bir hesap hareketi son günlerde bir paranın acilen bir yere aktarılması ile ilgili telaşlı bir operasyon yapıldığını fark etmiş Mali Şube. Bunun üzerine Ankara'daki bu kliniğin yöneticileri olan çifti gözaltına almışlar. Bu hesaplara da yine mali tedbir kararı getirmişler. Şu ana kadar toplam şüpheli sayısı 24'ü bulmuş. İstanbul Emniyeti Mali Şube Ofisi ifadeleri almaya zannediyorum yarın başlayacak. Normal koşullarda cumartesiye kadar zaten gözaltı süreleri var. Çünkü TCK'ya göre suç isnadı yapılan yasalar gözaltı süresinin uzun tutulmasını mümkün kılıyor. Normalde 24 saat ve sürekli olarak uzatma kararı çıkartmanız lazım ama bu dosyada öyle değil. Çünkü buradaki suç isnatları arasında suç işlemek için çete kurmak, kara para gelirlerini aklamak gibi suç isnatları var. Gözaltı sayısı böylece yükselmiş oldu. 15 kişiden bahsedilirken bugün artık 24 kişiden bahsediliyor. Bir tek anneanne, dün anlatmıştım. 76 yaşında Engin Polat'ın anneannesi Zehra Hanım sağlık sorunları nedeniyle tahliye edildi. Zaten yani niye gözaltına alınmıştı? Çünkü kadıncağızın üzerine 4 şirket kurmuşlar. Normalde noter belgesi almak için bile aslında yasal bir prosedür varken o yaş grubu için kendisinin üzerine şirket kurulmuş. Nasıl kurulmuş? Nasıl aşılmış bu yasalar? Bu şirket ne demeye kurulmuş? Bunu da anlamak mümkün değil tabii. Toplam 6 ilde devam ediyor. Sıla Doğu da, yani Dilan Polat'ın kız kardeşi Sıla Doğu da biliyorsunuz gözaltına alınanlar arasında, hepsi nezarethanede tutuluyor. Henüz bir tutuklama kararı çıkmadığı için bunun adı daha henüz hala gözaltı. Bir tutuklama kararı yok bakın. Tolga Şardan saatler içinde önce gözaltına alınıp şakkadanak tutuklama kararı çıkartıldı. Önce Ankara Sincan Cezaevine, sonra şimdi Marmara İnfaz Kurumu Silivri Cezaevine getirildi. Bu kişiler için henüz hiçbir tutuklama kararı yok. Zaten daha ifade süreci bile başlamamış. Gözaltı süreci var. Gözaltı da şu demek: Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyeti'nin Kotaltı nezarethanesinde parmaklıklar arkasında tutuluyorlar demek. Bugün aynı zamanda çok enteresan bir şekilde şey de başladı.
Dilan Polat'ın, Engin Polat'ın ailesinin hikayesi de başladı. Ayrıntılı bir şekilde Sabah Gazetesi, Hürriyet Gazetesi, Kanal D, Demirören Haber Ajansı her şeyle ilgili ayrıntılı haberler yapıyorlar. Zaten Dilan Polat dosyasını en çok haber yapan gazetelerde Hürriyet Gazetesi, Sabah Gazetesi, dün de söylemiştim. Bugün yaşadıkları eski mahalle ortaya çıktı. Yani gecekondudan nezarethaneye nasıl bir yaşamları varmış. Ekranda gördüğünüz şu fotoğraf Engin Polat'ın annesi Şükran Polat ve Sezgin Polat'ın yaşadığı gecekondu. Ataşehir'in hemen arkasındaki bir gecekondu mahallesinde yaşıyorlarmış ve uzun sürede orada yaşamışlar. Sonra bir şekilde bu evden çıkılıyor, bir zenginlik peydah oluyor. Artık nereden geliyor o para? Zaten soruşturmanın temel sorusu da bu. Ataşehir Yeni Sahra Mahallesi'nde bulunan 3 katlı bu binanın ikinci katı. Ya gecekondudan da kasıt şu, bu da büyük ihtimalle kayıt dışı bir bina. Hazine arazileri üzerine önce gecekondular, sonra böyle 2-3 katlı apartmanlar dikili.